Selamünaleyküm arkadaşlar. Antep fıstığı sulama sistemi bu sene kuraklık geçtiği için baya yetersiz yağmur yağdığı için fıstıklar hem geç açmaya başladı hem de gelecek sene karagöz üzerinde açılmamış. Normalde bizler sulama yapmayız. Ama dediğim gibi yağmur eksikliğinden dolayı böyle bir sistem yaptım. Tabii bu benim düşüncem yani böyle bir şekilde sulamayı, tabii kuyu suyuyla sulamanın daha faydalı, daha çok su verildiğini biliyorum. Ama ben de işte bir tankeri 3 ağaca anca yetiyor. Yani o da bir ton 300 civarı su veriliyor ağaca. Tankerim 4 tonluk. Böyle bir sistem yaptım arkadaşlar. Normalde Antep fıstığı çok su istemeyen bir ağaç. Ama dediğim gibi ağaçlar biraz kötü açtı. Böyle bir sisteme başvurdum yani kendim şeyle. Normalde de Ekim ayıyla Mayıs'ın başında aralıklı sulansa daha iyi olur. Tabii bu benim fikrim, yani düşüncem. Şöyle de gösterebilirim. Ağaç karagöz geç seneki mahsul yani büyümemiş, çıkmamış yani. Ondan dolayı artık sulamanın ne kadar faydası olur mu olmaz mı onu da bilmiyorum tabi. Normalde bu sene fıstık senesi değil. Ama seneye çok olması lazım. Yani Allah <laughs> bilir tabi. Karagözler biraz sıkıntılı. Bir de hava serin geçiyor. Mayıs ayındayız. İnşallah iyi olur diyorum.